Bugün bu küreselleşme denen ya da modernleşme denen proje aslında bütün dünyayı aynı renge boyayan, herkesin hususiyetlerini yok eden, törpüleyen ve herkesi bir tüketici insan, tüketici birey haline getirmeye çalışan bir proje. Yani bizim varlığımızın, özünün, hususiyetlerinin, renklerinin, kokularının bir anlamı yok. Onlar törpülenmeli ve hepimiz bir aynı şeyi isteyen, aynı şeyi arzulayan kişiler haline gelmeliyiz. Eğer öyle bir benzeşme başladıysa zaten yani kendimize çuvaldızı batırmamız gerekiyor demektir. Yani bu tüketim alışkanlıkları, düşünme alışkanlıkları, var olma biçimimiz bize ayrı bir şey söylemeli. Bir hususiyetimiz olmalı. Bizi biz kılan, bizi ayrı kılan, ayrı düşündürebilen ve dünya meseleleri karşısında ya biz buyuz dedirtecek bir hususiyetimiz olmalı. O olabilirse hala biz biziz demektir ve direnme şansımız var demektir.